Hem profesyonel tasarımcılar hem yeni başlayan sanatçılar için çok kullanışlı bir set. Endüstriyel tasarım, mimarlık ve moda tasarımı gibi alanlarda da renklendirme, çizim ve tasarım için Artzone Marker setini tercih edebilirsiniz. Set içerisindeki kalemler plastik gövde ve plastik kapağa sahipler. Her biri çift taraflı olarak kullanılabiliyor. Geniş alanları doldurmak için yankesik kalın uçlu tarafı, çizim ve detay verme için ince uçlu tarafı kullanabilirsiniz. Renk çeşitliliğinin fazla olması sayesinde tonlama yapabilir, İsterseniz 3 boyutlu görüntüde çalışmalar oluşturabilirsiniz. Alkol bazlı mürekkep şeffaf bir görüntü çıkarırken hızla kuruması sayesinde işinizi kolaylaştırıyor. Üst üste katmanlar boyarken bir alt katmanın kurumasını bekleyerek zaman kaybetmiyorsunuz. Hem marker padler hem de sulu boya kağıtlar üzerine çalışmalarınızı yapabilirsiniz. Set içerisindeki tüm renkler bu şekilde.